Evet, yakın bir zamanda okuduğum bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Ünlü bir roman, Charles Dickens'ın ünlü eseri İki Şehrin Hikayesi. Kitapta bahsedilen iki şehir Londra ve Paris'tir. Fransız İhtilali'nde yaşamış e, ve o dönemin ağır şartlarını gözlemlemiş Charles Dickens bu kitapta bu konuya yer veriyor ve derin analizlerle o dönemi çarpıcı bir şekilde ortaya koyuyor. Dolayısıyla Fransa İhtilali'nde ne olmuştu? Mutlak monarşiden Cumhuriyete geçilmişti ve insan hakları ön plana çıkmıştı. Ve bu dönemi öncesi ve sonrasıyla e, yansıtıyor e, yazarımız. Dolayısıyla e, Avrupa'nın Cumhuriyete nasıl geçtiğini biliyorsunuz. Fransız İhtilali ile beraber Avrupa yavaş yavaş değişime uğradı ve insan hakları ön plana çıkmaya başladı. Fransız İhtilali'nden önce insanlar bir kast sistemine bölünmüştü. Başta e, kral, kraliçe, soylular, daha sonra burjuvalar ve yoksul kesim vardı. Yoksul kesim açlık, sefalet ve yüksek vergilerle baskı altındaydı. Kendi canları çok değersizdi. Dolayısıyla bu yoksul halkın ortaya çıkardığı bir ihtilaldi. Alttan alta bir örgütlenme, bir teşkilatlanmayla ve bir gün Bastille hapishanesine, biliyorsunuz ünlü Bastille hapishanesine basarak bu ihtilali gerçekleştiriyorlar ve giyotin dediğimiz ünlü idam aracı giyotin o zaman ortaya çıkıyor ve soylular yakalanıyor, kral kraliçe yakalanıyor. Yani çok büyük bir devrim yaşanıyor e, Fransa'da. Dolayısıyla Charles Dickens olayı çok güzel anlatıyor. Bu kitabı okurken neler yaşandığını birebir an be an yaşıyorsunuz. Hatta kitabın baş kahramanı <clears throat> kendisi bir soylu olmasına rağmen, Fransa'da bir soylu olmasına rağmen Londra'ya gidiyor ve Londra'da kimliğini gizleyerek orada başka bir isimle normal bir iş yaparak hayatını geçirmeye çalışıyor. O kadar e, soyluların yaptığı işkenceler, zalimlikler, adaletsizlikler ön planda ve bu bir yere kadar oluyor. Ondan sonra hepsi tek tek giyotinde idam ediliyor. Bu kitabı okurken bunlarla karşılaşacaksınız. Herkese iyi okumalar.